Merhabalar. Saat şu an 6'yı 5 geçiyor ve artık havalar daha geç kararmaya çok hafif başladığı için gökyüzü şu anda tam karanlık değil. Lacivertle açık mavinin karışımı gibi bir renk var ve bu dünyada benim görmeyi en çok sevdiğim renklerden birisi. Bunu çok severim. Güneşin doğuşunu çok severim. Su içmeyi çok severim. Çünkü su içtiğim zaman sadece fiziksel olarak değil, ruhsal olarak da çok temizlenmiş hissederim. Denize girmeyi çok severim. Üstümde ne kadar böyle sıkıntı, dert, tasa varsa hepsi suyla birlikte akar gidermiş gibi gelir. Ağaçlara çok minnet duyarım. Çünkü bana can olduklarını bilmek onlara çok saygı duymamı sağlar. İnsanları severim. Şu yüzden severim. Herkesin bambaşka yaşanmışlıkları olduğunu ve bu noktaya gelmemizde arkada bin tane hikaye olduğunu bilmeyi severim. Onun bilincinde olmayı severim. Bu insan böyle çünkü. Neden? Şu sebeplerden gibi gibi böyle bunların sebeplerini düşünmeyi severim. Duyguları hissetmeyi severim. Ya tabii ki üzülmeyi sevmem. Tabii ki mutsuz olmak asla istemem. Ama üzüldüğüm zaman ya da kötü bir duygu hissettiğim zaman huzursuzluk hariç. Çünkü huzursuzluk her şeyimi yiyip bitirir. Ama ne bileyim üzgün olduğum zaman işin büyük boyutunu atlatıp ya bak yaşadığımı hissediyorum gibi olurum. Ve sonra bundan beslenmeye çalışırım bir şekilde. Büyük masaları çok severim. İnsanların birbiriyle konuştuğu, gülüştüğü, işte kadehlerin tokuştuğu büyük kalabalık masaları çok severim. Gözlem yapmayı çok severim. Ama bu şey gibi değil yani, oturayım da saatlerce insanları öyle bir şeyim yok yani. Sevdiğim özetle çok şey var bu hayata dair. Ama bazen şunu düşünüyorum. Bu hayat nasıl devam edecek? Ya bu bir şey videosu değildir. Yardım çığlığı kesinlikle değildir. Ama geldim kaç yaşına? 24 yaşındayım. Çok büyük bir yaş olduğu için değil ama geçen gün bir videoda şeyi gördüm. Bu saatten sonra büyümüyoruz. Yaşlanmaya başlıyoruz. Yaş alıyoruz yani. Yaş almak daha zorlayıcı bir şey haline geliyor ve ben hep şunu düşünüyorum. Bir sürü şey yaşayacağız. 1000 tane deneyimimiz olacak. Bazılarından, kötü deneyimlerden kendimizi koruyamayacağız doğal olarak. Bazı güzel şeyler bitecek. Yanında çok güzel şeyler de olacak. Belki sevdiklerimizi kaybedeceğiz. Çünkü büyümek böyle de bir şey bir noktada. Bir gün bir işim olacak, çok seveceğim, sonra ondan vazgeçeceğim. Belki çocuğum olacak, belki başka şeyler olacak. Yani hayatla ilgili 150 bin tane olasılık var benim önümde. Şu an her şey olabilir. Başıma çok kötü bir şey de gelebilir. Başıma çok iyi şeyler de gelebilir. Ama ben bunları düşününce nasıl baş edeceğimi bilmiyorum bazen. Bir yandan çok heyecanlandırıyor ama bir yandan da ne olacak diye krizlere girmeme sebebiyet veriyor. Ne olacağını bilmiyorum.
Ve bence sen de bilmiyorsun. Çünkü kimse gelecekle ilgili bir fikir sahibi olamaz. Hiç beklemediğin anda hiç beklemediğin şeyler olabilir. Hayat gerçekten müthiş garip. Olmaz dediğinde her şey oluyor. İşte olur dediğinin yanından köşesinden geçemiyorsun. O yüzden belirsizlik hayatımız boyunca olacak bir kavram. Üzgünüm. Bundan kaçamayız. Ama bu belirsizlik içinde nasıl yaşayacağımızı öğrenebiliriz. Sen de bu belirsizliği yaşıyorsan bil ki yalnız değilsin. Hepimiz aynı belirsizlik içindeyiz. Sadece bazılarımızın daha iyi planları var. Geleceği daha iyi planlayabiliyorlar. Ama bazılarımız da yapamıyor. Olabilir yani. Bir defa bir yorum gelmişti. Okuduğum bölümün sana işte ne kattı falan filan, bundan bahseder misin diye. Okuduğum bölüm bence bana müthiş şeyler kattı. Ama şeyi de aldı götürdü galiba. Artık olaylara sadece şey yorumu yapmak istiyorum ya. Hani olur ya, herkesin başına her şey gelir. Olabilir. O öyle tercih etmiş. Bu da böyle tercih etmiş diye her şeyi normalleştirmek istiyorum. Bu bölüm bana en çok bunu öğretti galiba. Neyse. Bu bir kişisel gelişim videosu asla değildir. Ve kişisel gelişim videolarından da nefret ederim. Neden peki bu video belirsizlikle alakalıysa niye en sevdiğimiz şeylerle başladık? Çünkü bazen bunu da kendine hatırlatmak gerek diye düşünüyorum. Yani tamam, belirsizlikler falan filan var ama belli şeyler de var yani. Ben hayatta ne yaşarsam yaşayayım gökyüzü hep bu renk olacak. Ne olursa olsun, başıma ne gelirse gelsin güneş doğmaya devam edecek. Of! İçim çok doldu taştı böyle bir durumlarla, bazı şeylerle. O yüzden biraz karışık oldu ve sanki hiçbir şey anlatmamış gibi hissettim kendimi. Hani ben küçük küçük konulara değinirim. Belki senin de aklına oradan başka şeyler gelir. Görüşmek üzere.